Nerede?
Bak aşağıda Onur'un şeyi var. Onur'un yazdığı.
Mouse var bir tane resimde.
Yok aşağıda. Onur'un yazdığı şeye gel yoruma. Orada burada taş gibi mouse kullanılıyor. Ona bas.
Allah belanı. Kapan lan kapan kap. Oğlum. Oğlum. Bundan var ya. Oğlum kapanmıyor lan bu. Lan nasıl kapanacak? Oğlum söylesenize.
<laughs> Lan çarpı tuşuna basacak kapanacak.
Lan tek geç. Ya Allah var ya ama yapmayın oğlum, söyleyin hadi ya, nasıl kapanacak?
Vallahi kapanmıyor mu? Kapanması lazım. Kapanmıyor mu? Ya sol sağ çarpı tuşu yok mu? Ona basacağım.
Oğlum ya. Ama yapılmaz bu ya vallahi ya.
Eğlence amaçlı yaptık. <laughs> Dün herkes yedi ama ya.
Oh.
<laughs> Şu anda korkudan oyunu bile oynayamıyoruz. <laughs>
Furkan var ya.
Aa, manyaktı ya.